Kayseri'nin her ilçesinde bir seferberlik başladı adeta. Kadınlar yönetime el koydu. Her yerde kooperatiflerde güzel işler oldu. Özellikle ama Sarıoğlan bunda lokomotif oldu. Yani Sarıoğlanlı kadınların daha en başta kimse yoksa biz varız deyişini hiç unutmayacağım. Ürettikleri çikolatalarla mücadelelerini, kaymakam ve belediye başkanının bu iş için çırpınışları. Ayrıca arkadaşlar, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç burası için ve diğer kooperatifler için gerçekten çok büyük destek oldu. Birlik beraberlik içerisinde çalışmalarını gerçekten takdir ediyorum.
Ya Allah, Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun.